T G A kamunun ve özel sektörün maddi katkılarıyla finanse edilen ve yönetilen Türkiye turizmini geliştirmek için kurulan bir tanıtım ajansıdır. T G A Yönetim Kurulu'nda TÜRSAB bir üye ile temsil edilmektedir. TÜRSAB üyeleri gelirlerinin on binde yedi buçuğu ile T G A'ya direkt katkı sağlamaktadır. T G A seçimleri yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazar günü İstanbul'da yirmi beşinci dönem TÜRSAB Yönetim Kurulu seçimleriyle eş zamanlı yapılacaktır. Oy kullanmak için TÜRSAB'ın Genel Kurul delegesi olmak yeterlidir. TÜRSAB üyeleri yirmi beşinci dönem TÜRSAB Yönetim Kurulu için oy kullanırken aynı yerde kurulacak olan ikinci sandıkta da T G A'nın TÜRSAB temsilcisini seçmek üzere oylarını kullanacaklardır. İşimiz turizm, gücümüz Türkiye.